Çocuklar, doğru neydi? Hem bu tarafa hem bu tarafa doğruca uzanıp giden. Evet, başlangıcı ve bitişi olmayan.
Yok.
Çizelim. Ne başlangıç noktası var ne bitiş noktası var çocuk. Sonsuza kadar uzanıp gidiyor. Doğru parçası nedir? Doğru parçası da doğrunun içinden alıp koyduğumuz parça. Hadi yapalım onu da. Neyi var? Sınırları var. Başlangıç ve bitiş noktası var. Böyle de yapılabilir, şöyle de yapılabilir. Yani sınırlı. Ok yok, sivrilik yok, tamam mı? Işınsa güneş ışığından aklımıza getirelim. Güneşten ne olur? Işıklar yayılır. Işın da böyledir. Başlangıç noktası vardır. Fakat bitiş noktası yoktur.
Bitiş noktası yok.
Peki örnekler verelim. Doğruya örnek verelim. Hadi sınırsız gidecek. Başlangıcı da belli değil, bitişi de belli değil. İki, iki ucu açık kalem bakın. Evet, başlangıç ve bitiş noktası belli olmayan doğruya örnek. Bakın lastik var. Başlangıcı da belli. Sündürdükçe bakın çektikçe çekebiliyorum. Başlangıcı da belli değil, sonu da belli değil. Elektrik telleri, yollar. Doğru parçasına örnek düşünelim. Neler var? Evet, hiç açılmamış kalem. Cetvelimiz doğru parçasına örnektir. Sivri olmayacak, tamam mı? Başlangıç ve bitiş noktası belirli. Işına örnek verelim. Musluğa takılı hortum. Güneş ışınları, lambadan yayılan ışık yine ışına örnek. Bakın kalemimiz ışına örnek. Başlangıç noktası sınırlı, belirli.
Bir yerden başlıyor, bir yere.
Fakat evet, bu kısmı küçülebilir de bu, değil mi? İtfaiye hortumu dedik, çivi dedik, toplu iğne, değil mi? Şerit metre, kürek dedik.